İzmir'de etkili olan şiddetli sağanak kenti adeta göle çevirdi. Yollar kapandı, evleri ve iş yerlerini su bastı. Vatandaşlar da bu baskınlardan nasibini fark edemediği bir çukura düşerek aldı. Sarı kodlu uyarı sonrası gökyüzü adeta delindi. Metrekareye tam elli kilogram yağış düştü. Ancak İzmir için bu sadece bir yağmur değil, yine bir altyapı sınavıydı. Ve sonuç yine hüsran oldu. Konak, Karabağlar, Buca, Alsancak kentin kalbi sayılan ilçeler sular altında kaldı. Araçlar ilerlemekte güçlük çekti, trafik durma noktasına geldi. Ama asıl tehlike suyun altındaydı. Bir vatandaş yürümeye çalıştığı caddede suyun gizlendiği o derin çukuru fark edemeyerek içine düştü. Talihsiz adam İzmir'in görünmez tehlikelerinin kurbanı oldu. Yıllardır süren altyapı çalışmaları mı? Vatandaşa göre hepsi boşa. Yollar her yıl kazılıyor, her yıl yeniden yapılıyor ama ilk yağmurda her şey başa dönüyor. Esnafın sabrı artık taşmış durumda.
Önce bir kelime bulamıyorum abi. beş yıldır aynı her yıl kazılıyor, yapılıyor. Ama sonuç manzara hiçbir şey değişmiyor. Esnaf kan ağlıyor. Her sene böyle. Her sene bu manzara yaşıyoruz yani. Önlem alınacak gibi de değil yani. Hiç şaşırmıyoruz. Bu duruma hiç şaşırmıyoruz yani.
Vallahi her yağmur yağdığında özellikle burası biz esnaf olarak şu an dükkanlarımız kapalı durumda, su alıyor. Ee, altyapı sıkıntısından dolayı şu an her taraf kapalı. Ee, biz de esnaf olarak şu an e, kilitlemiş durumdayız. Şöyle ufak bir yağmurda burası bu hale gelse acaba büyük bir yağmurda ne, ne felaketler yaşanır?
Vatandaşlar yetkililerden İzmir için yardım çağrısında bulunuyor.
Bir buçuk iki aydır şuraya bir çukur var. O çukuru kapatın diye elli defa dilekçe verdik. elli kişiye şikayet. CİMER'e daha şikayet ettik. Hep geciktirdiler, yapmadılar. Yani buranın halini görüyorsunuz abi. Ne olacak bu?
İzmir'e yardım, en acil şekilde yardım gerekiyor. Artık yetkililer yardımcı olurlarsa seviniriz.